Efendim merhabalar. Bugün sizinle YouTube programlarında bize şunun da videosunu yapar mısın ya da yapar mısınız biçiminde soru soran dostların yönlendirmeleriyle yaptığımız programlardan birinde bulunmaktayız. Bugünkü konumuz Osmanlı'da muhallebi çocuğu kavramı. Biraz irrite edici değil mi? Ve belki de biraz rahatsızlık verici bir konu. Osmanlı'da muhallebi çocuğu. Acaba ne gibi bir seksi faaliyeti ve fonksiyonu var? Acaba hangi sapıklar hangi işlevlerde bu muhallebi çocuklarını kullanıyorlar? Ya da muhallebi çocuğu kavramı farklı bir anlamda kullanılıp da farklı mı bize anlatılıyor? Bütün bunları konuşacağız. Bize bu soruyu kim sordu?
Şehabettin Elibol isimli izleyicimiz sordu abi.
Şehabettin Elibol kardeşime buradan selamlar. Üstelik iki defa sordu. Bir defasında programlarımızın yoğunluğundan dolayı yapamadık. İkinci defa sordu. Zaten dedik yapıyoruz ve bugün onu gündeme alıyoruz. Nedir bu muhallebi çocuğu? Nedir bu muhallebi çocuğu?
Muhallebi yiyen çocuk herhalde abi.
Bu kadar değil mi yani? Ötesi olmaz.
Yani aslında altında farklı bir temel daha var ama çok pedofilik bir temel.
Evet. Süt çocuğu nedir?
Süt içecek yaşta çocuk.
Peki sütten kesilen çocuk ne yer?
Mama.
Mamaya muhallebi diyorlar.
Osmanlı döneminde.
Hikaye tamamen bundan ibaret. Yani insanın içindeki pislik duygularına, düşüncelerine, hayallerine, fantazyalarına yansıyınca her kelimeden bir anlam çıkartmıyorlar mı? Çay koyayım mı Enes sana? Şimdi bu kavramda, bu şu an duymuş olduğunuz konuşmada aslında hiçbir sapıklık, hiçbir anormallik, hiçbir manyaklık yok. Kime göre yok? Normal insanlara göre yok. Fakat insanın ruhunda böyle vıcık vıcık, böyle cıvık cıvık sapıklık varsa her kelimeyi, her cümleyi, her anlamı farklı farklı yönlere çekiyor. Çay koyayım mı Enes ile çay doldurayım mı Enes arasında fark yok. Doldurla koy arasında da fark yok. Fakat bu dinleyen sapığın dünyasında farklı bir anlam ifade ediyor. Şimdi arkanıza yaslanın. Bizden Osmanlı'da muhallebi çocuğu seksi anlamda hangi fantazilere, hangi sapık yeniçerilerin ya da paşaların renkli dünyalarına hitap ediyor? Bizden dinleyin. Bu arada başlamadan evvel, Bismillah demeden evvel abonelikler ne durumda Enes?
Fena değil, güzel gidiyor abi.
İyi mi? Beklediğimiz yerde miyiz?
Biraz altındayız.
Biraz altındayız dostlar. Yani periyot düşünce hayallerin ve kurmuş olduğumuz planların biraz altında oluyor. Bizi Ne olur yalnız bırakmayın. Lütfen abone olun. Lütfen şu işaret var. Lütfen bu işarete basın. Bizi beğenin. Bize yorum yapın. Süper teşekkür biçiminde bize destek vermek veren dostlara da çok teşekkür ederiz. Onların sayesinde bu bünye, bu organizasyon, bu programlar devam ediyor. Şimdi yaslanın arkanıza ve Osmanlı'da muhallebi çocuğunu dinleyin benden. Çocuklar Osmanlı zamanında e, süt içer. Yani her dönemde bugün de olduğu gibi doğduktan sonra süt içmeye başlarlar. Peki anne sütü yetersizse ne olur? Yani çocuğun beslenmesine yetmiyor annesinin sütü. Ne yapacağız?
Süt anne.
O da yok. O da yok.
Mama.
Mama da yok. Köyde mama mı var? on yedinci yüzyılda.
Hayvan sütü mü ya? İnek sütü mü?
Tarhana çorbası. Ben tarhana çorbası içen çocukları biliyorum. Hatta benim çocuklarım da anne sütünün yanında tarhana çorbası içtiler, bünyeleri kuvvetlensin diye. Fakat İstanbul'da marketlerde satılan o endüstriyel tarhanalardan bahsetmiyorum. Köyde yapılan, elde yapılan, evde yapılan, içinde her türlü vitaminin, proteinin, mineralin, her türlü maddenin bulunduğu, faydalı maddelerin bulunduğu ve kurutularak annelerimizin yapmış olduğu tarhana çorbaları çok faydalıdır. Endüstriyel market tarhanalarından bahsetmiyorum. El ve ev yapımı tarhanalardan bahsediyorum. Çocuklar tarhana çorbası içiyorlar. Dolayısıyla her vitamini, her proteini karşılıyorlar. İşte muhallebi adını verdiğimiz şey aslında o bulamaç gibi biraz da şekerli olan çocuklara mamanın yanında, mama yokken mamanın yanında verilen arı maya mı diyesim geliyor. Ya öyle bir şey var ya Enes, böyle arı maya, muhallebi gibi. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Sana tavsiye ediyorum. Ya bir gün iç ya.
Beyaz bal.
Efendim?
Beyaz bal.
Tamam beyaz var ama markası arı maya. Tavsiye ediyorum. İç bir kere yap böyle suyu dökün bir kaba, su dökün veya süt dökün, karıştırın. Şeker, için, yiyin, muhallebi.
Arımaya bu arada çizgi film abi ya. Sen markayı karıştırdın bence.
Hayır, arı maya değil mi o?
Arı direkt ismi.
Arı. Ha, ben o zaman çizgi filmle karıştırdım.
Sen bedavadan reklam yapıyorsun bir de sürekli.
Eyvallah.
Boyna.
Arı şu an zaten önünüzde. İşte bu, bunu içen çocuk aslında muhallebi çocuğudur. Şimdi bakın, Osmanlı'da bazı kavramlar var. Bugünkü kavramlarla örtüşmüyor. Mesela babanın ismini söyle duysun herkes.
Selim.
Karşımda, benim karşımda Enes bin Selim var. Tam karşılığı Enes İbni Selim. İbni oğul demek. Pasif demektir yani. Bugün ne oldu o?
Pasif oldu gerçekten.
Ne oldu?
Eşcinsel oldu.
Dilimize nasıl geçti?
Hakaret şeklinde kullanılan bir kelime şu anda.
Halbuki Arapçadan Türkçe'ye geçen İbni kelimesi sonundaki i e'ye dönüştü ve o da oğlan demektir, oğlu demektir. Halbuki Enes hakikaten oğlan, Selim'in oğlu. Selim'in oğlanıdır Enes. Ben de Mehmet'in oğlanıyım. Herkes birinin oğlanı veya kızı.
Senin oğlan kaça gidiyor Enes? Cümlesindeki oğlanda var mı bir kötülük?
Yok tabii ki.
Ben sana sorsam ki Enes, senin oğlan kaça gidiyor? Sen oğluna bir hakaret algılar mısın?
Algılamam ya. Normal çünkü küçük çocuğa denen şey olan.
Bu kadar. Ama insanın içinde pislik varsa, insanın içinde ne varsa dışına da o çıkar ya. Oğlan kelimesinden sapıklık anlamında pasif gay erkek anlaşılıyor.
Hatta küçük anlamda bir de.
Tabii o he bir de o var yani küçük pedofili de var.
Pedofili de var işin içinde.
Oğlan çocuğu altı yaş on yaş vesaire diyelim, bunlara oğlan çocuğu. Bunlar oğlandır doğru ama bu çocuktur. İç oğlanı gibi, iç çocuğu gibi. Kullanılan kavramlar, örneğin ben liseye gidiyordum Enes. Fuzuli'nin şiirlerinde tekke kelimesinin yerine meyhane geçer. Tamam mı? Zikir kelimesinin yerine sarhoş olmak geçer. Zikir de şaraptır. İçelim şaraplarımızı meyhanede. Ne diyor yani? Tekkede zikir yapalım, cuş olalım, coşalım, sarhoş olalım diyor. O da kendimizden geçelim. Şimdi divan edebiyatı, tekke edebiyatı okumadan öküzlemesine, bodoslama mevzuya dalarsan ne diyor lan bu ayyaşlar dersin. Halbuki o ayyaşların kullanmış olduğu kavramlar tamamen bilimsel ve tekke edebiyatı içerisinde bir anlam ifade eden cümlelerdir. Her bilimin bir ehli vardır. Ehlinin dışındaki insanların yanlış anlayabileceği kavramları kullandığında karşı tarafta farklı bir anlam ifade eder. Ne kadar kötü. Diyor ki ey kafir saçlım.
Ne demek?
Ne bu? Kafir simsiyah demek. İnkar eden demek. Örten demek kafir. Siyah saçlım diyor yani. Diyor ki mesela kafir kaşlım. Fuzuli'nin şiirlerinde, Baki'nin, Nedim'in şiirlerinde. Kafir siyah ve örten demektir. Siyah saçlara kafir saç deniyor. Mesela Allahu Teala için Fuzuli imansız diyor Enes. Fuzuli Allah'a imansız diyor.
Allah iman etmez zaten ama kimseye.
Var mı öyle bir ihtiyacı Allah'ın?
Yok.
Allah neye iman edecek? İman kime özeldir? İnsana özeldir.
İnsana.
Dolayısıyla Allah'ın imanı ne ki? Allah yaratandır, Allah imanı yaratandır. Fakat Fuzuli'nin Allah'ım sen ne imansızsın cümlesini öküzlemesine, bodoslama okuyan birini anlayacak. Destur de lan, destur da Allah'a ne diyorsun diyecek. Gelelim mi konumuza? Süt çocuğu, süt içen çocuk demektir. Ağzın süt kokuyor dersen birine, ona sen süt çocuğu, anasını emen süt çocuğu muamelesi yapıyorsun demektir. Muhallebi çocuğu, süt çocuğunun bir kademe üstü, arı, mama içiyor, on iki vitamin bilmem kaç proteinli, tarhana içiyor demektir. Mama çocuğuna muhallebi çocuğu denir. Muhallebi bu arada bizim Anneler, bugünkü bugünkü genç hanımlar pek bilmezler. Bizim annelerimizin zamanında muhallebi yemekten sonra çocuklar tatlı istiyorlarsa hemen mutfağa gidip böyle on dakika sürmüyor ya, böyle tak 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 çarpıp verilen bir tatlı biçimidir muhallebi. Cinsellikle hiçbir alakası yok. Fakat gönlünde pedofili varsa bir sapığın, bir şerefsizin, adam pedofili beğeniyor, istiyor, arzuluyor. Ne yapacak? Bu içinde bulunmuş olduğu sapkın manyaklığı, ben idamı destekliyorum ha. Bu bunlar için, bu pedofiller için, bir de teröristler için kesinlikle idam olmalı. Ama bu pedofiller için idam daha acımasız olmalı diye düşünüyorum. Değil mi? Benim kızlarım var Enes. Ben olayın tarafıyım yani. Ben o kadar masum ölümelerinden yana olmam. Kızlarım var benim. Bir de benim oğlum var. Bu pedofiliye göre kız oğul fark ediyor mu? Fark etmiyor. Benim çocuklarım var. Ben baba olduğum için biraz acımasız tarafta olmak durumundayım. Pedofili olan sapıklar kendi içindeki sapkın duygularını meşrulaştırmak için ne kızıyorsun kardeşim? Osman da böyleymiş.
Onlarda da varmış.
Onlara da varmış. Ne yapıyor biliyor musun? Sen hırsızlık yaparsan suç mu?
Suç.
Toplumun tamamı hırsızlık yaparsa suç mu?
Değil.
Bir olay yaygınlaşırsa suç olmaktan kalkıyor.
Bugünkü eşcinsellik gibi.
Aynen öyle. Marmaray'da insanlar önceden otobüslerde, metrobüslerde gençler yaşlılara yer vermek zorundaydı toplumsal baskı gereği. Anladın mı? doksanlı yıllarda. Ve herkes yer veriyordu. Bugün kimse yer vermiyor ya. Yer vermeyenlere de kötü göze bakılmıyor artık. Yer vermek değil, yer vermemek normal oldu. Yani mevzunun normali yer vermemek haline geldi. Ayıplanmıyor. Çünkü çoğaldı. Pedofili de çoğaltırsan kendi sapkın duygularını meşru hale getirirsin. İç oğlanına laf attı şerefsizler. İç oğlanı haremde görev yapan, kadınlarla erkekler dünyasında bulunan, kadınların kadınlık halini anlamayan, yanında kadınların başını açabileceği, senin annen, sizden bahsediyorum. altı yaşındaki bir komşu çocuğunun oğlunun yanında başını kapatır mı?
Kapatmaz.
Niye kapatsın ya?
Din de böyle bir şey emretmiyor zaten.
O da sabi. Tabii ki kapatmayacak yani. altı yaşındaki çocuk, yedi yaşındaki erkek çocuk yok, onun günahı yok. O da sabi. Onun yanında baş kapatılmaz. O oturur kadınlarla birlikte. İşte buna haremdeki kadınları görebilen, haremdeki kadınlarla dışarıdaki dünya arasında bağlantı kurabilen çocuklara iç oğlanları deniyor. Haremdeki iç oğlanlar. Bu kadar. Süt çocuğu anasını emen çocuğa deniyor. Anasını emme aşamasını bitirmiş, artık muhallebiye geçmiş üç dört yaşındaki çocuğa da muhallebi çocuğu deniyor. Herhangi bir cinsel, cinsellik uyandırmak, az evvel çay koyayım mı Enes koy abi cümlesindeki Aslında tamamen temiz bir biçimde çay doldurayım mı'nın farklı bir fraksiyon, versiyonu oldu. Ama içinde sapkın duygular varsa bunu anında tersi çevirebiliyor.
Peki bunların kastettiği muhallebi çocuğu ne abi tam olarak?
Bunların kastettiği muhallebi çocuğu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on pedofili, yatağına paşalar alıyor bu çocukları. Bu çocuklarla ilişkiye girip bu çocukları sonra bırakıyorlar. Paşaların ve yeniçeri ağalarının sapkın duygularını tatmin etmek için, sapkın duygularını bitirmek için, ortadan kaldırmak için kullandıkları bebeklere, çocuklara muhallebi çocuğu deniyor ki Osmanlı'da bunlara luti deniyor. Muhallebi çocuğu denmiyor. Luti erkektir ve gaydir. Peki sor bana, gayler var mı?
Gayler var. Osmanlı'da gayler var mı?
Olmadığı dönem var mı? Hazreti Adem döneminde yoktu. E, çocukları vardı. İdris ve Şit döneminde yoktu. Çocukları vardı.
Hazreti Nuh döneminde yoktur.
Nuh döneminde var. Nuh döneminde var olduğunu biliyoruz. Nuh öncesi var mı onu bilmiyoruz. Fakat Nuh Aleyhisselam'dan sonra evet var var.
Tufanın hemen sonrasında var mı?
Oo hem de ne biçim var. Lut peygamberin döneminde Lut kavmi lanetlenmiştir. Mesela asla erkekler kadınlarla yatmazlardı. Erkek erkekle ilişkiye girerdi Lut kavmi döneminde. Roma'da da Pompei var ama Pompei yazlık alan. Pompe, yani ben içki içiyorum tamam mı Enes? Ben yazlığımda içiyorum ya. Kışlığımda içmiyor muyum?
İçiyorsun.
Pompei yazlık. Roma İmparatorluğu'nun bütün zenginlerinin oturduğu yer Pompei. Ya da Herculaneum denilen hemen onun yanındaki bölge. Burada var olan şey aslında bütün Roma'da var olan sapkınlıktı. Her dönemde var. Osmanlı'da da var kardeşim. Yani niye olmasın? İnsanın olduğu her yerde, yani niye olmasından kasıt. Şimdi var ya, kendisine tarikat gibi güzel, benim de laf söyleyemeyeceğim, benim de beğendiğim ve sevdiğim cemaatleşmeleri arkasına sığınarak bana laf eden bazı çaylak şarlatanlar var ya. Şimdi onlar bana sanki normalleştiriyorum gibi davranırlar. Ben normalleştirmiyorum. Sadece diyorum ki niye olmasın? Her dönemde ve her millette var olan bu sapkınlık elbette de Osmanlı'da da vardı. Vardı. Bununla alakalı kitaplar da yazıldı. Fakat bunlara Luti deniyor. Lut kavminden kaynaklanan bir Lut, Luti. Muhallebi çocuğunun Osmanlı'da herhangi bir cinsel bir fantazi, pedofilik bir sapkınlık, ısrarla söylüyorum. Yemişim L G B T'yi. Pedofiliyi nasıl görüyor şey L G B T?
Bir kısmı normal görüyor. Bu da bu tercih, yönelim diye görenler de var. Ya da bunu şöyle diyorlar. Bu insanlar hasta tedavi ettirilmesi lazım.
Tedavi edip topluma geri sunmalıyız diyorlar.
Pedofilileri. Bunlar için bir kısmı için bu tercih. Bunlar muhtemelen analarıyla da birlikte oluyordur ha, tercih diyerek. Analarıyla da birlikte oluyorlar. Ya damacanaya sarkan tiplerden bahsediyoruz ya. Damacanaya, damacanaya geçtik hayvanı, eşeği, köpeği. Onları geçtik. Damacana kardeşim. Bu kadar sapkınlık ancak bu örnekle ifade edilir. Damacanaya hallenmek ne demek lan? Damacanaya hallenmiş bir adamın neler yapabileceği benim tahayyülümün dışında. Bu insanların gözünde her kelime, her cümle, her bakış, her ima farklı bir takım heveslere ve çekimlere, insanlar arasındaki çekime sebebiyet verebilir. Dolayısıyla siz muhallebi çocuğu dendiğinde, iç oğlanı dendiğinde lütfen inanmayın. Osmanlı'da böyle şeyler yoktu. Osmanlı'da pedofili var mıydı diye sor.
Vardır illaki abi ama sorayım gene de.
Ya vardır tabii ki ya.
Var mıydı?
Ben nasıl altı yüz yirmi yıllık bir devlet, bir devlet tarihinin içindeki milyon kilometre karelik toprakta yaşayan yüz milyonlarca insana kefil olabilirim? Her sapkınlık olduğu gibi pedofili de vardır Enes, niye olmasın? Ancak bu muhallebi çocuğu kavramı ile legalleştirilecek, meşrulaştırılacak bir şey değil. Bu bir suçtur, bu bir hastalıktır. Yakalandığı yerde linç ediliyordu. Ya bu normal bir şey değil.
Bugün olması gereken de bu zaten.
Bu da tabii ki yani suçtur bu, hastalıktır. Tedaviye ihtiyacı var mıdır bilmem. Linçe ihtiyacı vardır. Söylüyorum. Linçe ihtiyacı vardır. Bu pedofilik manyakların. Ötesi yok bu işin.
Ben bir şey soracağım. Seninle içeride ne konuşalım diye konuştuk ya az önce.
Evet.
O sırada Twitter'da gezerken gördüm. Tweet aynı şu şekilde. İnsan tasvirinin günah olduğu Osmanlı saray eserleri muhteşem değil mi? Netflix'te yayınlansa artı on sekiz olur. Sana da göstereyim.
Çok var bunlardan. Çok var. Böyle grup yapmışlar, böyle tren yapmışlar, bir sürü şeyler çok var onlardan. Var var onlardan çok fazla var.
Bunlar Osmanlı'nın mı İran'ın mı? İran diyenler de var bunlara.
Bak. Bu toprakların olduğu belli. Asla inkar etmiyorum. Osmanlı'nın da olabilir. Olabilir ya, niye olmasın? İçinde insanın var olduğu her yerde her türlü pislik olabilir kardeşim. Benim onlara bir itirazım yok. Eşcinsellik vardır, sapkınlık vardır, pedofili vardır. Vardır da pedofili bir hastalıktır. Muhallebi çocuğu dediğinde bunu kurumsallaştırmıyor musun?
Bu arada eşcinselliği bugün söyleyemiyorsun ama seksenlere kadar Dünya Sağlık Örgütü için eşcinsellik de hastalıktı.
Evet. Muhallebi çocuğu dediğinde sanki bu işi biraz meşrulaştırıp legalleştirmiyor musun? Benim itirazım o. Ben asla Osmanlı'ya kefil değilim bu konuda. Ben insana kefil değilim. İnsanın olduğu her yerde her türlü pislik olur.
Pedofili de vardır. Benim itiraz ettiğim konu muhallebi çocuğu kavramı ile pedofiliyi bir araya getirmek ve meşrulaştırmak. Hiçbir zaman meşru değildi, gayrimeşruydu. Osmanlı'da eşcinsellik diye yazdığında Google'a yüzlerce fotoğraf çıkıyor. Bir şey söyleyeyim.
Az önce gösterdiklerinde var.
Yüzlerce fotoğrafın yüzlercesi de doğru olabilir, yanlış da olabilir. Bilmiyorum, ilgilenmedim, araştırmadım. Ancak şunu biliyorum. Bunlar İran'da olabilir. Bunlar Mezopotamya olabilir. Bunlar az evvel bir yerde okudum. Avrupa'dan buraya köleleştirilerek getirilenler de olabilir. Adam İtalyandır. Mesela Payzen Yusuf Paşa. Mesela e, Alfonso de Cigalo. Cigalo'nun oğlu. Adı Yusuf. Biz Alfonso de Cigalo'yu biliyoruz. Sen de biliyorsun. Adamın tarlasında geziyorsun. Alfonso de Cigalo.
Hangi tarla o?
Cigalo'nun oğlu, Cigalo oğlu, Cigalozade. Onun tarlasında geziyorsun sürekli.
Tarla başı mı abi, neresi?
Değil. Cigalo oğlu.
Cağaloğlu.
Ya Alfonso de Cigalo. Bu da İtalyandır. Osmanlı'da paşa olmuş, arazi almış, Cağaloğlu. Cigalazade, Cigaloğlu olmuş, Cağaloğlu'ya dönüşmüş. İtalyan var, Fransız var, Sırp var, Bulgar var. Diyorlar ki o fotoğraflar için Avrupa'dan gelen eşcinsel devşirilmiş çocuklar da olabilir. Enes olmayabilir de kardeş. Çok itirazım yok bu işlere yani. İtiraz, insan varsa damacanaya halleden, hallenen insanlar her şeyi yaparlar. Anladın mı?
Fotoğrafların altında ben de şunu gördüm abi. Onlar gerçekse bu da gerçek diye. Şuna baksana.
<laughs> Olabilir. Her şey olabilir. Olabilir, olmayabilir. Kardeşim biz Peygamber Efendimiz zamanında içki içen sahabe var. Hazreti Ömer hatta onu dövüyor. Abdullah'tı sanırım ismi. İçki içen sahabe. Biz doğruyu örnek göstermek durumundayız. Yanlışı değil. Yanlış vardır, doğru vardır. Osmanlı'da da yanlış var. Ancak biz Osmanlı'nın doğrusunu örnek gösteriyoruz. Kültür ve medeniyetini alıyoruz. Benim tek itirazım, lanet olsun bu işi yapana. Allah bin belasını versin. Bu tür işlere bulaşanlara, bu pislik işlere bulaşanlara, doğrusu ve helali varken sapkınlığa kaçanlara Allah hidayet versin yaşayanlara. Ahirettekilere de hesap sorsun. Benim itirazım muhallebi çocuğu gibi bir temiz kavramı, iç oğlanı gibi bir temiz kavramı, Enes bana çay koy gibi bir temiz isteği bugün içindeki pis duygularla pisleten ahlaksızlara. Benim bütün itirazım buna. Eşcinsellik yok demem, diyemem. Ancak şunu söylerim. Hatta bir dakika, hatta Kanuni devrinde Portekizli bir doktor Esir düşmüş. Sinan Paşa Camisi'nde çalışmış. İki sene. İstanbul'da iki yıl kalmış.
Onun notları var hatta. Çok fazla tarihçi kaynak gösteriyor.
Onun, heh, ben de gösteriyorum. O notlarda eşcinsel paşaların da var olduğu, devşirilmiş Hristiyanlıktan Müslümanlığa döndürülmüş ama içinde hala Hristiyan duyguları olan, içinde haç, kolye taşıyan paşaların da var olduğunu söylüyor o. Kanuni devrindeki o esir. Anlatabiliyor muyum? Her şey olabilir. Ancak olmaz, olmayabilir de, iftira da olabilir. Olabilir de. Hiçbir şekilde ben bu, bu mevzuda bir yere değilim. Tek mevzum şu: kavramların içi boşaltıldı, yerine bambaşka ve rezil e, anlamlar dolduruldu. Senin oğlan ne yapıyor diye sorduğumda ben karşımdaki adama erkek cinsel fantazilerini yaşayabileceğin erkekten bahsetmiyorum. Oğlun ne yapıyor diye soruyorum. Bu kadar basit.
Benim bir de anlamadığım şöyle bir olay var abi. Mesela bu sana az önce gösterdiğim tweet atılmış, bu fotoğraflar paylaşılmış. Altında bir sürü insan eğer bu fotoğraflar gerçekse, eğer Osmanlı'da sallıyorum eşcinsellik çok yaygınsa çok mutlu. Osmanlı'da eşcinsellik olduğu için, ama bu şey mutlu değil. Oley Osmanlı'da bizim gibi eşcinselmiş değil. Bakın Osmanlı torunları sizin atalarınız işte erkek erkeğe beraber oluyormuş. Mutluluğu bu.
E bugün Cumhuriyet'te legal dernek var, ne oluyor? Bak ey Cumhuriyet çocuğu, senin de ülkende dernekleri var bu işlerin. Ne olacak şimdi? Nereye varacağız yani?
Ya ben şundayım işte, şunu anlamıyorum. Osmanlı kötü bir şey. Hadi eşcinsellik kötü mü? Kötü. Bence kötü.
Evet.
Osmanlı'da kötü bir şey olunca bunların götleri başları niye ayrı oynuyor? Ben bunu anlamıyorum.
Çünkü bunlar Rum tohumları, ciddi söylüyorum, Osmanlı.
Bunlar cidden kansız vatansız köpekler ya.
Evet, aynen öyle. Ben Osmanlı'da cinselliğin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü insan, peygamberler döneminde bile var ola gelen, insanlığı kadar eski, bu şerefsiz, ahlaksız ve namussuz, insanlığa sığmayan bu ayıpların e, eski dönemlerde bile var olması olduktan sonra bugün bile var. Burada vardı. Burası eski dönemler. Burada var. Bu da Cumhuriyet. Ya burada niye olmasın Osmanlı? Vardır mutlaka. Fakat zannedildiği kadar yaygın değil ve gizli. L G B T gibi açık seçik, götümüz başımız ayrı oynuyor diye civelek civelek kımıldayan adamlar, makyaj ve ruj süren erkekler yoktu. Ben bugün oje süren erkek görüyorum Enes. Oje sürüyor.
Evet, ben Marmara'ya bindiğinde bir sürü görüyorsun abi.
Evet. Ellerine oje süren erkekler var. Ne tuhaf. Yarın gözüne sürme çekecek, küpe takacak, ruj sürecek. Bu tip erkekler ortaya çıkacaklar. Ve bunlar diyecekler ki Osmanlı'da da bunlar vardı. Hayır. Halt etmişsiniz. Osmanlı'da bunlar yoktu. Yaptığın terbiyesizlik seni bağlar. Osmanlı'yı bağlamaz. Adam ol lan. Adam ol. Tırnaklarında oje, dudağında ruj, gözünde sürme. Adam ol biraz. Erkek ol erkek. Kadın Kadın değilsin sen. Erkeksin. Özenme oraya buraya. Karakterini, kimliğini oturttur. Bu kadar basit. Muhallebi yiyen çocuklara laf etme. Onlar senin gibi pislik değillerdi. Onlar muhallebi yiyen çocuklardı. Nokta. Bitti. Ötesi yok. Allah'a emanet olun.